Evet arkadaşlar, şu an Marmaris'teyiz. Marmaris'te yağmurlu bir havanın ardından son halimizi görelim. Denizlerimiz çamurlu halde şu an. Yağmurdan oluşan durumdan dolayı. Ve bir batmış bir teknemiz var ama görüyorsunuz ki bayrağımız çok başarılı ve hala batmamış. Bir arkadaşımızla beraber Uzunyalı Marmaris'teyiz. Denizlerimiz çamurlu olaylardan dolayı. Marmaris Uzunyalı. Çok güzel bir hava. Tam sahil havası. Jet skiler. DJ Mat Ses Marmaris'teyiz. Şeyi görüyor musunuz? Batan bir tekne ve bayrağımızın hala ayakta olması. Güzel. Derelerden gelen yağmurlardan dolayı kahverengi boyanmış. Bir arkadaşımız da bayrak politikası uygulamakta şu an. Bayrağımızı çekerek ideolojik bir gösteri ve şov yapmak istiyor. Evet, karşı yapacağız.